Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımında sizlere tığ işi örgülerinizde kullanabileceğiniz hırka, yelek, battaniye, şal yapımında da kullanabilen bir model anlatımı yapacağım arkadaşlar size. Modelimiz tığ işi bir model. Hem kolay hem basit hem de her türlü örgülerinizde kullanabileceğiniz bir model. Tığ işine de yeni başlayan arkadaşlarımızın bile çok rahatlıkla kullanabileceği ve elinin daha rahat alışabileceği bir model anlatımı diyeyim. Şu şekilde orta kalınlıkta patik ip olması gerekiyor. Elimde kalan iplerden şöyle model anlatımı yapayım arkadaşlar. Model anlatımı için bu şekilde bir ip tercih ettim. Siz elinize ve yapacağınız modelinize uygun ip tercihi yapabilirsiniz. Aynı zamanda da ipinize uygun da tığ tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Benim şöyle orta kalınlıkta bir ip olduğu için 2 milimlik bir tığ tercih ettim ben. Bu şekilde model anlatımı başlayacağım. Modelimizin anlatımına zincirler çekerek başlayacağım arkadaşlar ben. Zincir üzerine yapacağım. Siz dilerseniz zincir üzerine, dilerseniz trabzan üzerine ya da herhangi bir tığ işi lastik üzerine yapabilirsiniz. Modelinizin üzerine de yapabilirsiniz. Şöyle zincirler çekerek model anlatımına başlayayım. Şöyle gelişi güzel zincirler çekiyorum. Bu şekilde zincir üzerine de başlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle model anlatımı için yeterli. Şöyle alt kısımdan 1, 2, 3 zincir sayıyorum ve 4. zincirime batarak buraya bir ikili trabzan yapıyorum. Eğer sizin ipiniz ince ise ya da ipiniz sıkıysa bu trabzanlarımızı üçlü trabzan da yapabilirsiniz. Hemen yanına bir trabzan daha yapıyorum. Zincirimle birlikte 3 tane trabzanım olmuş oldu. Buraya 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Ve alt kısmından da şöyle 1, 2 zincir atlayıp, pardon şöyle 1, 2 zincir atlayıp 3. zincirime batarak şöyle göstereyim de şöyle 3. zincirime batıp şöyle ipimi buraya sabitliyorum.
1 2 3 zincir çekiyorum. 2 zincir atlayıp 3. zincirime batarak buraya bir ikili trabzan yapıyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. 1 2 zincir atlayıp 3. zincirime batıp ipimi sabitliyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. 2 zincir atlayıp 3. zincirime batarak ikili bir trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. 3 zincir çektim. 2 zincir atladım, ipimi sabitledim. 3 zincir çektim. 2 zincir atlayıp bir trabzan yaptım. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar geliyoruz arkadaşlar. 1 2 3 zincir çekiyorum. 2 zincir atlayıp 3. zincire batıp ipimi sabitliyorum. 3 zincir çekiyorum. 2 zincir atlayıp bir trabzan yapıyorum. 2 zincir atlayıp ipimi sabitliyorum. 3 zincir çekip şöyle 2 atlayıp şu şekilde bir şöyle kenar trabzanımız olsun. 2 tane kenar trabzanı yaptım burada. Siz trabzan sayılarını dilediğiniz sayılarda yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim 2 tane yettiği için 2 tane yaptım. 1 2 3 zincir çekip şöyle modelimi çeviriyorum. Kenar trabzanımı yapıyorum. Araya 1 2 3 4 5 zincir çekiyoruz. Burada bir trabzan yapmıştık. Yapmış olduğumuz trabzanın kenar kısmından bir trabzan yapıyoruz. Daha sonra yapmış olduğumuz, altta yapmış olduğumuz trabzanın tepesine batıp bir trabzan yapıyoruz. Ve diğer bir kenarına da bir trabzan yaparak buradaki trabzan sayımızı altta birken 3'e çıkardık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Bakın şu battığımız yer değil, şurada yapmış olduğumuz trabzan. Trabzanımızın hemen sağına bir trabzan, trabzanımızın tepesine bir trabzan ve diğer tarafına da bir trabzan yaparak trabzan sayımızı 3'e çıkardık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz araya ve yine bakın burası değil, şurası yapmış olduğumuz trabzanın hemen yanına bir trabzan, trabzan tepesine bir trabzan, diğer bir tarafına da bir trabzan yaparak bakın şu şekilde trabzan sayımızı 3'e çıkardık.
Evet, 5 zincirimi de çektim ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. Şöyle 2, 3 tane kenar trabzanım vardı. 3 kenar trabzanı yaparak da bu sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi bir sıraya geçiyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip bir sıraya çıktım. Kenar trabzanımı yapıyorum. Alt kısımda 5 zincir çekmiştik. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz burada. 5 zincir çekmiş olduğum şu araya girerek ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çekip şu altta 3 yapmıştık. 3 tane trabzanımızın şu ortadaki trabzanına batarak buraya ikili bir trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz ve 5 zincir çekmiş olduğumuz araya girip ipimi buraya sabitliyorum. Evet, 3 zincir çekiyoruz. Ortadaki trabzana batıyoruz. 3 zincir çekip ara boşluğumuza batıyoruz. Başlangıçta yapmış olduğumuz işlemin aynısı oluyor arkadaşlar burası da. Modelimiz zaten iki sıradan oluşan bir model arkadaşlar. Bu kadar basit, çok çıtı pıtı duran bir model. Ben modeli gerçekten çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bakın bu şekilde. 3 zincir çektim ve bir sıraya çıktım. Şimdi burada kenar trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bakın şu orta kısımda bir trabzan yapmıştık. Hemen onun sağına bir trabzan, trabzanın üzerine bir trabzan ve kenar kısmına bir trabzan yapıyoruz. Evet, 5 zincirimi çektim. Yine trabzanın kenar kısmına şöyle bir trabzan, tepesine bir trabzan, bir trabzan da diğer tarafına. Evet, bakın yine birken 3'e çıkardık. Bu şekilde. Bu sıramızı yine bu şekilde tamamlıyoruz.
Gerçekten çok kolay çıtı pıtı duran bir model. Bu şekilde hırka, yelek, battaniye çok güzel de bluzlar olur arkadaşlar mevsimlik. Şöyle güzel merserize iplerle, angora tarzı iplerle çok güzel çeyizlik yelekler olur. Ya da güzel etol şallar olur arkadaşlar. Bu şekilde batik iplerinizle de yapabilirsiniz. Simli iplerle, batik iplerle çok güzel rengarenk model ortaya çıkar arkadaşlar. Değişik farklı iplerle. Böyle tek renkle bile çok güzel durdu. Şöyle 1, 2, 3 zincirimi çekip bir üst sıraya çıkıyoruz. Kenar trabzanımızı yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip ilk boşluğumuza batıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip şu 3 tane yapmış olduğumuz trabzanın ortasındaki trabzanın tepesine batıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip buradaki boşluğa batıyoruz. 3 zincir çekip trabzanlarımızın ortadaki trabzanın şu şekilde batıyoruz. Evet, bu sıramızı bu şekilde devam ettiriyoruz. Umarım modelimiz de anlaşılmıştır arkadaşlar. Gerçi anlaşılmayacak bir model değil. Gerçekten çok kolay. Ama yaptıkça da çok güzel duran bir model. Çok çıtı pıtı duran bir model arkadaşlar. Ve bu şekilde kolay, basit, hafif modeller arayanlar için çok uygun bir model arkadaşlar. Evet, bakın bu şekilde modelimiz. Şöyle de tutayım. İki tarafı da kullanılabilen bir model arkadaşlar. Ben şöyle orta kalınlıkta sizlerle yaptım. Bakın arka tarafta daha önceden de hazırlamıştım. Bakın şu şekilde Angora tarzı simli bir iple yaptım arkadaşlar. Bakın bu şekilde gerçekten çok güzel etol şal, çok güzel şöyle yeleklik bir model olarak da kullanılabilen bir model arkadaşlar. Bu şekilde daha farklı iplerle çok güzel şeyler yapacaksınızdır. Şöyle bakın biraz da yıldız yıldız gibi duruyor. Şöyle. Modelimi ve videomu beğendiyseniz arkadaşlar beğen butonuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. Beğen butonuna ne kadar çok fazla basarsanız ve tıklarsanız o kadar çok videolarım daha çok önerilerde olur ve daha fazla videolar çekip sizlerle de paylaşabilirim arkadaşlar. Yani bana destek olması açısından bu şekilde videolarımda alt kısımda, videolarım hemen alt kısımda bulunan yorumlar kısmından da yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Ve aynı zamanda kanalımı abone olmadan izliyorsanız abone olup zil butonunu da aktif hale getirirseniz bundan sonraki yüklenecek olan videolarımdan da haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Bakın bu modeli sizinle yapmıştım birlikte. Bunda angora tarzı iple de şu şekilde Modelimiz gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu şekilde çok güzel, daha farklı modeller yapabilirsiniz. Evet. Bugünlük video anlatımı bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda buluşmak ve görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.